Onun için her gün güneş doğanda bize nida ediyor o gün. İmsaktan sonra fecir oluyor ya, işte o gün doğumudur. Ene yevmun cedid. Ben yepyeni bir günüm. Alâ mâ te'amelu fiyye şehîd. Ben de ne ameller yapacağına şahidim. Fehtenimni. Öyleyse beni ganimet bil. Felev gâbet şemsi lem tudrikni ilâ kıyâme. Eğer benim güneşim bir batarsa, işte bak birazdan güneş batacak. Benim güneşim bir batarsa kıyamet gününe kadar daha bana yetişemezsin. Ama o günün defteri kapanır. Günahıyla, sevabıyla. Hatasıyla, savabıyla. Ne olacak o zaman? Daha onu düzeltme imkanı yok. Halbuki yetmiş kere istiğfar etseydin güneş batarken, şimdi güneş batmaya yaklaştı. yetmiş kere istiğfar edene yedi yüz günahı affoluyor. Sen seri imalat fabrika gibi yedi yüz günah yaptın mı bugün? Yapsan bile affoluyor yani. E yedi yüzden fazla günah yapanın da artık Allah müstahakkını versin demek lazım. Bir günde yedi yüzden fazla günah. Bu makine olmak lazım. E sen şimdi beni ganimet bil. Hadi bir şeyler ettin. E güneş batmaya yanaştı. E şimdi otur sohbet dinle mübarek adam. Birbirini ara, Allah için davet et. Tebliğde bulun. Bak yetmiş kere estağfirullah. Af istiyorum bugünün günahlarını. Estağfirullah. yetmiş kere istiğfar etsen, tesbih eline alsan, yüz kere Sübhanallah ve bihamdi, Sübhanallah ve bihamdi manasını düşünerek Allah'ımın bütün iyiliklerine hamdü sena olsun. Milletin otu yok, ocağı yok, yemeği yok, içeceği yok. Efendim Suriye ne halde, Irak ne halde, işte Felluce, Libya, her yer savaş içerisinde. Biz burada oturmuşuk. Güneydoğu bile perişan halde millet göçe zorlanıyor. Efendim bu P K K'nın yüzünden. Yani e sen burada evinde oturmuşsun. Önünde efendim so sofra var. E şimdi bir türlü türlü nimetler. Biraz önce oturmak lazım. Biraz tefekkür etmek lazım. O arada sohbet dinlemek lazım. Lale, Lale Gül T V sizin hidayet adresinizdir. Hidayet rehberinizdir. Sohbetlerle kaimdir ve daimdir. Bazı nasihatlerle devam etmektedir. Başka nereye dinleyeceksin ya? Herkes bir hurafe anlatıyor, bir yanlış bir şey anlatıyor. Milleti Ramazan günü dinden imandan edecek bu ilahiyatçıların çoğu ehl-i sünnetten ayrılmıştır maalesef. Doğru konuşan hoca az kalmış. Her hocanın sohbeti dinlenmez. Her hocanın kitabı okunmaz derdi Efendi Hazretleri. Ehl-i sünnet olmak kaydı var. Onun için mutlaka bu adresten şaşmayalım. Dünya ahiretiniz için neler anlatıyoruz ya? Her gece saat bir buçukta sahurda konuşuyoruz. E şimdi efendim e iftardan evvel konuşuyoruz. Mutlaka kıymet bilesiniz ve devam edesiniz ve millete ulaştırasınız. Sübhanallah bihamdihi dese yüz kere güneş batmadan evvel ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'iş şemsi ve kable gurubiha ayet-i kerimesiyle birçok ayette bu var. Emretmiş, amel etmiş olursunuz. Güneş doğmadan evvel ve güneş batmadan evvel Rabbinin hamdiyle tesbihte bulun.
Yani Sübhanallah demek, Ya Rabbi noksanlığın yok, yanlışın yok, şeriatın dosdoğru, Kur'an'ın dosdoğru, emirlerin, yasakların hikmet üzere yerli yerincedir. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim demek. Mevla'nın en sevdiği kelime. Sübhanallah ve bihamdihi. Kelimetâni hafifetâni alel lisan. İki kelime var ki dilde çok konuşulması, söylenmesi hafiftirler. Sekîletâni fil mizan. Mizana kondukları zaman çok ağırdırlar. Yani sağ tarafı şaha kaldırır. Sol tarafı dibe vurdurur. Ve habibetâni iler Rahman. Rahman Teala'ya çok sevgilidirler. Buhari hadisinin sonu bu. Buhari kitabının son hadisi. Sübhanallahi ve bihamdihi. Sübhanallahil azim. Ama şimdi güneş doğmadan batmadan sadece Sübhanallah ve bihamdihi de desen olur. Bu Müslim hadisinde geçer. Gufirat lehu zunubu ve lev kânet ekthera min zebedil bahar. Bütün dünyanın dörtte üçü sularla kaplıdır. Gölleri, göletleri bile çıkartsak dışarı, sırf denizler dörtte üçünü dolduruyor. Bütün denizlerin köpükleri kadar. Denizler ne kadar köpüklenir? Manyak olan saymaya kalkar. Denizlerin köpüklerinden fazla da günahları olsa hepsi bağışlanır. Yüz kere Sübhanallah bihamdi. Ama evvela huzur, huşu, ihlas. Yani Allah'ım seni tenzih ederim, sana hamd ederim. İşte oturdun sofraya, güneş de batmadan evvel iftara hazırlanıyorsun. Mübarek adam tesbih eyle daha Sübhanallah bihamdi. Zikrine devam eyle. Onun için biz size Allah'ın zikrini aşlıyoruz. Biz size kendimizi tanıtmıyoruz. Biz size Rabbinizin zikrini teşvik ediyoruz. Mübarek insan. Bizden ne olur? Amel edersek hepimiz kurtuluruz. Amel etmezsek amel eden kurtulur. Amel etmese vaaz da olsa, hoca da olsa kaybeder. Bu iş bu kadar basit. Kimse, kimse kimseye bana tabi olun deme hakkı yok. Allah'a tabi olun, Kur'an'a tabi olun, Resulullah'a tabi olun. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Vettebi'û leallekum tuflihun. Bu kadar hadis-i şerif, zikir ve dualar. Ciltler dolusu kitap yazılmış. Hep kainatın efendisi dua, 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 dua. Zikir öğretmiş yani. Ona tabi olun ki felah bulasınız Allah buyuruyor.